Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan Üyeleri, Sayın Federasyon Başkanım, Federasyon Yönetim Kurulu üyeleri, saygıdeğer delegeler. Bugün birçok konuşma oldu. Fakat şunu kabul edelim ki Türk futbolu ciddi bir kaosla uğraşmakta. Bu kaosun sebebini pandemi olarak veya yabancı sınırı olarak basitleştiremeyiz. Burada kısa bir dönem önce yönetime geldik. Gördüğüm şey şu: problemler kişisel ilişkilere zimmetlenmiş durumda. Ve süregelen çözülememiş birçok kronik sorun var. Futbolu özerk yapan bizlerin verdiği kararlar ve bizler futbolumuza sahip çıkmak zorundayız. Bugün Kulüpler Birliği son dönemde özellikle birlikte hareket ederek tüm Türk futbolunun ortak sorunlarını açık bir şekilde dile getirdiler. Bütün ligler de bunu yapmak zorunda. Galatasaray Spor Kulübü olarak kimseyle kavgamız yok ama çözümlerle ilgili çok ciddi bir irademiz var ve çözümlerin kısa zamanda elde edilebilmesi için bütün irademizi bütün kulüplerimiz için, her ligdeki kulüplerimiz için bütün çözümlerin arkasına koymaya devam edeceğiz. Aslında ne istiyoruz? Sahaya, rekabeti sahaya indirmek istiyoruz. Federasyonun, bizim seçtiğimiz federasyonumuzun da bunu gerçekleştirmesini istiyoruz. Bugün aramızda bulunan kulüplerden adaletten yana şikayeti olmayan kimse yok. Hatta buna Federasyon Yönetim Kurulu'nda da bazı arkadaşlarımız, tabii onlar şu anda dile getiremeyebilirler ama onları da katabiliriz. Artık cesur davranmak, değeri düşmeye devam eden Türk futbolunu buradan çıkarmak ve rekabeti sahaya indirmek, Türk futbolunda adaleti sağlamak, federasyonun yapacağı spor kulüpleri futbol denetimini de eksiksiz herkese adil ve eşit şekilde yapmasını sağlamak zorundayız. Bugün biliyorsunuz Kulüpler Birliği Yönetim Kurulu olarak ve tüm başkanların imzasıyla sorunlar dile getirildi. Bu sorunlar sadece Süper Lig kulüplerinin sorunu değil, tüm kulüplerimizin sorunları. Bugün ciddi bir vergi sorunuyla uğraşıyoruz. İşte bugün, dün çok verimli bir görüşme yapıldı. Tahkim Kurulu, Disiplin Kurulu ile ilgili Sayın Başkan da e, bizlerle beraber oturdu. Çok verimli bir toplantı yapıldı ama yetmez.
Kısa zamanda diğer bütün problemleri de birlikte çalışarak halletmek lazım. Bizim federasyonumuzdan beklentimizde kişisel hiçbir e, konu yok. Sadece bu problemlerin acil halledilme mecburiyeti var. Çünkü onlar Türk futbolunu, yani bizleri temsil ediyorlar. Bunları da acil şekilde çözülmesini bekliyoruz. Lütfen konuları kişilere olan husumet ve veya sempatiye indirgemeyelim. Kişileri sevdiğimiz için konuların üzerine gitmemeyi veya sempati duyduğumuz için yanlışı desteklemeyi bırakalım. Mevzu bahis Türk futbolu. Burada Türk futbolunu hep beraber cesur olarak ve arkasına gücümüzü ve oylarımızı koyarak bu kaostan çıkarmamız lazım. Zorlu bir pandemi dönemi geçirdik ama pandemi öncesi de Türk futbolunun değeri düşüyordu. Bu yeni bir şey değil. Dolayısıyla burada artık bu kronikleşmiş tüm problemleri, iddia gelirleri problemini, yayıncı kuruluş problemini, vergi problemini, kurullardaki adalet problemini, hakemlerle ilgili problemleri halletmezsek yeni birçok kaos sezonuna daha gireceğiz. Bugün kurumlardan memnun olan kulüp başkanı hiç birlikte görmedim. Demek ki sistemde bir yanlış var. Sistemdeki problemleri kişilere zimmetleyerek de bundan kurtulamadığımızı gördük. Federasyonlar değişti. Biz problemlerle yaşamaya devam ettik. Dolayısıyla hep birlikte bu çözümlerin arkasına ciddi şekilde bir irade koyup federasyona da hızlı şekilde çözmesi için gerekirse yardım, gerekirse de baskı yapmak mecburiyetindeyiz. Galatasaray Spor Kulübü olarak tüm kulüplerimizin, her ligdeki kulüplerimizin hakkını savunmaya, Türk futbolunun buradan çıkması için üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız ve bunu görev addediyoruz. Bugün e, biz Türkiye Futbol Federasyonu'nun idare etmesini değil, Türk futbolunu yönetmesini istiyoruz ve bizler adına yönetmesini istiyoruz. Dolayısıyla birçok bakanlıkta problemlerimiz var. Bunları zaten biliyorlar. Problemler konusunda ayrışmıyoruz. Çözümler konusunda da ayrışmamamız lazım. Sıkı bir diyalogla hızlı çalışarak bu problemleri acil çözmemiz lazım. Bizler çözüm odaklı her şeye kişisel ilişkileri kenara koyarak sonuna kadar destek vermeye hazırız. Eğer yayıncı kuruluşta bir problem varsa, federasyonumuz bu konuyu halledemiyorsa, sebepleri varsa bizle açık paylaşırlarsa biz de kulüpler olarak onlara yardımcı oluruz. Fakat sorunları çözmek için ilk önce sorunların sebeplerini, Doğru teşhis etmek, çözümlerini doğru belirlemek ve arkasına irade koymak lazım. Bu formülde biz her zaman destek olacağız. Buna devam edeceğiz. Ayrıca da tüm kulüplerimizin haklarını, sezon başlamadan bunu özellikle söylüyorum çünkü maalesef bir takım şeyler yetişmediği için, yani bugün sizin oylayacağınız bu e, çok önemli değişiklik, e, hukuk kurullarındaki değişiklik de maalesef bu sene yetişmeyecek. Biz tüm kulüplerimizin hakkını kendi hakkımız olarak görüyoruz. Dolayısıyla tüm kulüplerimizin de bu anlayışla hareket etmesini rica ediyoruz. Zaten gergin olan, pandemiden çıkmış bir Türkiye'yi de bizlerin futbol kulüpleri olarak daha çok germemize, germeye hakkımız yok. Oyunu güzelleştirme görevimiz var. Burada da federasyonumuzun oradaki görevini doğru şekilde oynayarak e, bu, bunu organize etmesi ve bunu doğru şekilde yapmasını arzu ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Galatasaray Spor Kulübü.